Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye iki kere dedim bilmiyorum. Evet, bakın bunun içinde bir şey yok. Bunu nasıl tamir ederiz? Evet, sihirli kutumdan. Ee, evet bu olur. Hadi çek. Şunu. Şu. Sihirli kutu. İçlerinde para da var. Aa, evet bu da. Ha arkadaşlar. Bunlar çıktı. Evet, geliyoruz hemen. Ah, geldik arkadaşlar, bakın. İçine koyuyoruz arkadaşlar. Hepsini. Hepsini içine koyuyoruz. Tamam. Evet, şuna kalmış. Sonra bunu bantlıyoruz. Evet, yeni hale. Woohoo.